Merhaba canlar, Tarot Ra'dan her birinize sevgi ve selamlar. Umarım sağlığınız, saatiniz ve keyfiniz olabildiğince yerindedir. Evet, şimdi soralım. Epeydir iletişiminiz yoksa, aklınızdaki kişiler sizinle bir iletişim kurmuyorsa net bir şekilde hiç iletişim olmayan ilişkiye niyet ediyorum bu açılımda. Nedir? Aklınızdaki kişi an enerjisinde size karşı nasıl bir durum içerisinde, haleti ruhiyesinde bu ilişkiye, bu bağlantıya dair bunları bir sormak istiyorum ve sizinle iletişime geçmesinin önündeki engel nedir? Bunu bir soralım. Evet, öncelikle soralım kolektifin bu videoya denk gelen sevgili dostumun aklındaki kişi. An enerjisinde bu videoya denk gelen sevgili dostumla ilgili nasıl bir halet ruhiye içindesin bu bağlantıya, bu ilişkiye dair? Evet, gökkuşağının ruhu, içini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor dedi. Evet, ilişkiye ve size bakış açısı aslında oldukça umutkar. Deste altında eşek metaforumuz var. Duyguların farkında olmayan, her işe düşünmeden atlayan ya da atılan, kıt anlayışta olan, fark edemeyen. Diyor ki yani içimde bir umut var aslında ilişkiye dair. Belki iletişim de kurmak istiyorum. İçimi daraltan bu mevzulara bir son vermek istiyorum ama tabiri caizse yanlış anlamayınız, biraz eşek inadı ettiği <laughs> bir durum halet ruhi içerisinde olabilir. Peki bu ilişkiyi ya da bu videoyu izleyen sevgili dostuma adım atmanın, iletişim kurmanın önünde engel teşkil eden konu, durum ne? Seni bu iletişimden alıkoyan konu, durum ne? Ateş üçlüsü, su sekizlisi, peki ateş kralı. Peki hadi bakalım neymiş engel? Deste altına bakmak istiyorum. Toprak ikilisi. Of, aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Dedi ki ben bu noktada bir kısır döngüye girdim. Aslında bakınız burada değnek üçlüsü, su sekizlisi ve ne derler ateş kralıyla, yani değnek kralıyla birlikte diyor ki bu arzu benim içimde var ama kısır döngüye girdiğim bir konu var. Peki bunun önündeki engel ne dedik? Şimdi bazılarınızın arasında değnek üçlüsüyle birlikte uzun yol mesafeleri vesaire olabilir realde. Eğer böyle bir durum söz konusu değil diyorsanız bizim ilişkimizde o zaman şundan bahsediyor olabilir. Gelmek arzusundan, yapmak arzusundan, hedefte sizinle iletişim kurma ile ilgili bir isteği olduğundan. Şimdi diyor ki senin ilişkimizde gözle görülür ya da seninle iletişim kurmamın önünde gözle görülür bir engel yok kendim dışında. Kendim içine soktuğum bir inadım, bir gururum var dedi. Eşek metaforuyla biz bunu anladık. Peki hayırlı günler diliyoruz kendisine. Merkezde ise su sekizlisi var. Yani kupa sekizlisi, ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme.
Şimdi kupa sekizlisinde her zaman kişinin seçenekler arasında kaybolması, duygusal çalkantılar yaşaması veya fazla seçenek arasında kaybolduğu için bir şeye odaklanamama problemi vardır. Tamam canlar. Dolayısıyla diyor ki şu çalkantılı süreci atlatabilirsem ya da gurur yaptığım veya çok özür dilerim ama amiyane tabirle biraz maymun iştahlı davrandığım, seçenekler arasında kaybolduğum, hangi yola gideceğim, ne yapacağımla ilgili çok karar veremediğim ve bu kararsızlığın beni bir kısır döngüye soktuğu bir süreç içerisindeyim dedi. Şimdi burada aşağıda çalışan konu durum ne? Hemen bir tarot destemizi alalım. Burada aşağıda çalışan, kafasını karıştıran konu neymiş ona bir bakalım. Nedir burada senin bu kadar kafanı yoran, kafanı karıştıran konu ve durumlar? Evet canlar, bakınız diyor ki geçmişle ilgili bazı konularda çok öfkeliyim. Aslında hızlıca bir iletişim kurmak, hızlıca gelmek istiyorum. Bazıları iletişim almış olabilir, bilemiyorum. Kolektif bir açalım, durumunuza göre alın, senaryonuza göre alın. Fakat burada bir öfke enerjisi de var. Yani yapamamak, hedeflerini böyle içine koymak, hedeflemek, planlamak ama eyleme geldiğinde bir kupa sekizlisiyle birlikte seçenekler arasında kaybolmak. Aslında somut adımlar atmam gerektiğini biliyorum. Bununla ilgili dedi. Artık bir adım atmak istiyorsam eyleme geçmem gerektiğini biliyorum. Bunun gayet farkındayım. Ama bu konuda da içimde sürekli olarak tutkulu bir adım atma arzusu var ama yine kafa gelgitli maalesef. Diyor ki sana adım attığımda bir ateş kralı olarak bakınız artık biraz kontrolü ele almak, eyleme geçmek, arzu ettiklerinle ilgili motive olmak, tutkuyla bir şey yapmakla ilgilidir biliyorsunuz değnek kralımız. Hırslıdır, karizmatiktir. Bununla birlikte de odaklanmakla ilgili bazen sorun yaşayabilir. Yani bir şeye kafayı takıp onun peşinden gidebilir. Bir yerden sonra kafası karışabilir. Böyle bir arketiptir. Diyor ki ben süreç içerisinde belki de sana bunu çok sık yaşattığım için ya da ilişkideki en büyük problemimiz bir noktadan sonra bu gelgitli haller. Bakın burada bir kral arzu ettiği hikaye sizinle bir kral mertebesinde tutkularıyla birlikte gelip yapacaklarını anlatmak, sizinle hayallerini paylaşmak iken içine düştüğü aslında bu kısır döngü bütün bunları geçmişte çok fazla yapmış olmakla ilgili. Anlatabildim umarım burayı. Yani netleşemediği bazı konular var, seçenekler arasında kaldığını ve neyi seçeceğini, hangi yola gidemeyeceğini, bunun için somut adımlar atması gerektiğini söylüyor. Peki bunun önündeki engel ne dedik?
Yine aynı hataları tekrar ettiğim takdirde senin beni bu kez bu ilişkiyi de tamamen bitirmenden çok korkuyorum dedi. Oysa bir değnek kralı gayet ölçülü bir şekilde, gayet hırslı bir şekilde odaklandığı her konuda eyleme geçen, giden, yapan alandır. Gölge tarafında ne vardır? İşte bu gelgitli haller vardır. Gölge tarafı karar verdiği konuyu birdenbire yönünü ve odağını başka bir alana çevirerek kafasını karıştırmakla ilgili çalışır. Sanırım burada da aklınızdaki kişiler size tam olarak bunu anlatmaya çalışıyor. Eğer diyor bir kez daha aynı deneyimi yaşarsak veya sana böyle bir durumu yaşatırsam işte ondan sonra bizim sonumuz gelebilir. Sen ilişkiyi sonlandırabilirsin diyor. Peki şöyle bir iki şey söylesin. Ne söylemek istersin bu konuyla ilgili? Nihai kararı nedir? Bir eylem, bir adım atma arzun var mı? Ne istiyorsun? Peki bir şeyler söyle bakalım bize. Of, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Başka ne diyorsun? Evet. Seni sevip sevmediğimden emin değilim. Tek istediğim sensin. Ve bu aralar çok yoğunum. Kendime bile ayıracak zamanım yok. Şimdi sevgili dostlar, bakınız diyor ki biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Seni sevmiyorum. Tek istediğim sensin. Bu aralar yoğunum, kendime bile ayıracak vaktim yok. Şimdi kolektif bir açılım ama deste altında da seni seviyorum. Sana gelmeyi çok istediğim var bir alttaki bantta. Şimdi bu durumu yorumlayacak olursak aslında aklınızdaki kişilerin, burada niyet aldığınız kişilerin kolektifte ağırlıkta enerjisi şu. Kafası bir hayli karışmış, ilişkiyi zaten toksikleştirmiş. Gelmek, gitmek, eylemsel olmak, ertesi gün, 5 gün, 3 gün sonra tekrar bu eylemin altını dolduramamakla ilgili kendisinde bir problem olduğunu ziyadesiyle farkında. Aslında ilişkiyi de bakınız kolektifte deste altında baskın enerji toprak ikilisiyle birlikte bir şeyi kısır döngü haline getirmekle ilgilidir. Yani duygularla, manevi dünyayla, soyut dünyayla mantığını, maddesel dünyanın gerekliliklerini bir araya sokuşturmak, bunu bir türlü dengeleyememekle ilgilidir. Bu açılımdan ne anlıyoruz? Aklınızdaki kişiler size iletişim kurmuyorlarsa, size adım atmıyorlarsa, sizinle böyle bir sorun yaşıyorlarsa bunun önünde herhangi bir somut bir engel yok. Kendilerinin duygusal çalkantıları, ilişkiyi sürekli bu gelgitli mevzularla birlikte ki siz de bu noktada ilişkiyi sonlandırmış, yani artık net bir karar istiyorum, net bir tavır istiyorum, net bir duruş istiyorum dediyseniz, böyle bir ultimatum verdiyseniz diyor ki ben yine bir seviyorum, bir sevmiyorum, sana gelmeyi istiyorum ama korkularım var, seçenekler arasında boğuluyorum, duygusal çalkantılarım var, Böyle gelgitli, sürekli böyle toksik bir ilişki istemiyorum dediğin için benim de diyor kafam aslında karmakarışık. Niyetlerim, arzum, isteğim senin yanında olmak, sana gelmek, seninle iletişim kurmak olsa da kendi içimde çok da netleştiğim bir süreçte değilim diyor. Evet, hepinize şifa olmasına niyetle. Peki şunu da soralım. Ya kapatmak istiyorum videoyu ama nedense böyle akışta şu soruları da sor sor sormalısın gibi bir durum var. Peki sen ne yapmalısın? Bir adım atmalı mısın yoksa beklemeli misin? Kendine biraz zaman mı tanımalısın? Rumi'ye bir soralım. Dinarların dokuzlusu seni arayan alıcını ara dedi. Burada bir denge kartı, arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Şuradan bir kart daha alalım. Kılıçların sekizlisi elinden ve ayaklarından düğümleri çöz. Sevgili canlar, şimdi burada sizin biraz bekletildiğiniz, kendi dengenizi böyle kaybetmeye başladığınız, bazılarınız için de nasıl derler? Yani eğer ilişki böyle devam edecekse ben bunu istemiyorum, bir denge istiyorum dediğiniz bir süreç olabilir. Şu an bir eyleme geçmeniz gerekmiyor ama kendinizi böyle bir kurban psikolojisi içerisinde gönüllü bir esaretle lütfen bu alana hapsetmeyin dedi. Sistemin tavsiyesi bu. Deste altında bir imparatoriçe kartı var. Kadın ilahi ışığın huzmesidir dedi. Bu ne demektir? Aslında olan biten her şeyle ilgili sen kendi alanında kalmayı tercih edebilirsin. Eğer bu ilişki seni çok yoruyorsa, eğer burada kendini biraz hapsedilmiş, duyguları, düşünceleri görmezden gelinen bir alanda hissediyorsan lütfen bu ilahi ışığın peşinde koş, peşinde ol. İmparatoriçe enerjini korumaya, kendini yükseltmeye, eğer çok dengeni bozan bir durum varsa da burada kendine daha iyi amaçlar edinmeye çalışabilirsin. Evet, bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Kendinize lütfen çok iyi davranın. Mayıs ayında devam eden indirimli kaçırmayın. Tek seansta bir daha böyle bir fiyat uygulamayacağım. Onu belirtmek isterim. Artık yaz dönemine de giriyoruz. Her birimiz tatillere vesaire gideceğimiz için. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Destegah Tarot kanalından da yine daha uzun detaylı videolar, açılımlar izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.